Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Ne güzel ıhlamur kokuları geliyor. Mis gibi kokuyor her tarafta. En çok da ıhlamur kokusunu severim. Aleyküm selam kardeşim. Evet, Kültür Sokak. Birazdan sahile ineceğim. Neden buradan gidiyorum? Sevgi yolunun başına denk geleyim istedim. Oradan iskeleye doğru oralarda biraz takılalım. Şarköy'ü özleyenler için dolaşıyoruz şu anda. Ne güzel esiyor ya. Püfür püfür. Terletmiyor insanı. Nerede bu millet? İki kişi mi izliyor canlı yayını? Olsun, iki kişi de yeter.
Almanya selam olsun Gökhan. Çikolatalar gelsin bu yaz. <laughs> Ay Allah'ım sana çok şükür. Evet, bayramda ciddi bir şekilde dolar hem de. Yani yaz tatilini bayrama denk getirip de üç beş gün daha fazla tatil yapayım diye. Zaten yıllardır yapılan şey buydu. Ben de öyle yapardım zaten Bursa'da yaşarken. Hep bayram tatiline falan denk getirmeye çalışırdık. İşte Şarköy'de daha fazla kalalım, fazla, fazla tatil yapalım diye. Yedili sistem ya da dörtlü vardiya sisteminde çalışıyorduk eskiden. Gece vardiyasından çıktığım zaman üç gün vardiya istirahatı oluyordu, üç gün. Gece vardiyasından çıktığım gibi Şarköy'e gidiyordum. Geliyordum daha doğrusu. Şarköy'e geldiğim zaman orada köpek yatıyor yolun ortasında da üstüne gitmeyeyim. Buradan inelim aşağıya. Üç gün oradan havadan kazancım oluyordu. Ondan sonra benim iki hafta izne çıkmışsam şayet bir de bayram izni denk getiriyorduk ona. Bayram izni bir de üç iki hafta senelik izin. Buraya geldim yaklaşık on beş yirmi gün, yirmi beş gün ne bir aya yakın. Neyse öyle bir tatil yapıyorduk. O da çok iyi geliyordu bize. Şimdi şöyle kardeşim, olur mu? Olur. Niye olmasın? Olmasın olur da. Şimdi ben çalışmaya başladım. Ee, gündüz yaptım canlı yayında onu kısmen bahsettim. Veis Dondurma'da bayramda zaten gelirseniz görüşürüz. E, Veis Dondurma'da çalışmaya başladım. Sabah dokuz, akşam altı. Efendime söyleyeyim işte e, yaz sezonu boyunca orada olacağım. Boş vaktim olursa, çalışmadığım bir zamana denk geliyorsa olur inşallah. Yani canlı yayın ara ara yapmayı düşünüyorum. Tabii arz talep meselesi, isterlerse, ben yorgun değilsem ve vaktim varsa, müsaitsem yaparım, niye yapmayayım? Ben sizler için varım. Vallahi normalde bu yaştan sonra ben hayatta çalışmam da bu dört K videoları e, bilgisayarım kaldırmıyor. Onları editleyemiyorum. Bilgisayar toplamamız lazım. Sağ olsun bir takipçim Amerika'dan e, bilgisayar anakartını getirdi. İstediğim anakartı getirdi. E, işlemci lazım, ekran kartı lazım, bir sürü şey lazım. Kasası, R A M'i falan filan. Bilgisayar toplayacağız sonuç itibariyle. İşte o bizim belimizi bayağı bükecek.
O yüzden şu yaz sezonu boyunca çalışacağız. Şu eksik bilgisayar parçalarını alacağız inşallah. Başka gelirimiz yok, emekliyiz. Katıl butonu var videoların yanında ama hiç kimse katıl butonundan destek olmuyor ki. <laughs> Kimseden zorla bir şey isteyemezsin. Nasip. İnşallah görüşürüz. Benim adres belli. Veis Dondurma'da olacağım sabah dokuz ile akşam altı arası. Şimdilik programımız bu. Şuradan bisiklet yoluna geçeyim de sıkıntı yaşamayalım. Mekanlar işte yavaş yavaş böyle akşamları dolmaya başladı. Ee, güzel kareler oluyor. Bu arada canlı yayında görüntüde bir bozukluk, seste bir bozukluk falan varsa söyleyin. Canlı yayını kapatıp tekrar başlatalım. Zira kötü görüntüyle şarkı izlenmez. Ben de olsa ben de izlemem. O yüzden görüntüde kötülük varsa, ses iyi gelmiyorsa anında müdahale edebiliriz arkadaşlar. Evet. Balık meraklıları oltalarını atmışlar. Balık bekliyorlar. Ha, görüntü iyiyse sorun yok kardeşim. Bisiklet yolunda yürümeyin bayanlar. Bisiklet yolunda lambur lumbur yürüyorlar ya. Biraz öğrenin şu işleri artık da.
Ayrılmasın sabahleyin.
Görüntü güzel değil kardeşim. Şarköy güzel. Şarköy güzel olduğu için görüntü güzel geliyor size. <laughs> Aa, lütfe yaptım. Evet, Şarköy'de sevgi yolu gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Tabii bayramda iğne atsan yere düşmez. O konuma geleceğini eminim yani. Şöyle ışıklandırmalı falan çekelim biraz. İçiniz açılsın. Mekanlara bakalım.
Mekanlar hazırlıklarını yaptılar. Zaten çoğu mekan açıldı. İşte Kokoreççi İsmail abi mekanı açtı. Kokoreç yemek isteyenler. İşte Beyzade sofrası zaten yaz kış devamlı açık. Arzu edenler burada yemeğini yiyor. Mustafa iyi akşamlar. Sabahları kahvaltı için. Orası tercih ediliyor bazen. Neyse. Ay ışığında da böyle cemiyetler genellikle oluyor. Ay ışığında zaten yaz sezonu başlıyor bitiyor. Ay ışığı genellikle düğünler için daha çok tercih ediliyor. Veysel teras açık. Evet, ışıl ışıl Şarköy. Zaten hareketlenmeler başladı yani. Bayramı beklemeden gelenler Şarköy'de bayağı var. Şöyle bir iskele turu yapalım. İyi akşamlar. İyi akşamlar Özlem Hanım. Almanya selam olsun. Polis arabası buraya kadar pek gelmezdi ama bir olay mı var, bir şey mi var acaba? Niye geldi polis arabası buraya? Evet. Şaşırdım şimdi polis arabasını burada görünce. Ya biz hangi takımız? Biz şampiyon olamayan takımız kardeşim. Şampiyon olamayan takımız.
Evet, iskelede şu anda mükemmel bir görsellik var. Hayırlı akşamlar. Aman çocuk düştü. İnanın iskele var ya, püfür püfür esiyor. Gram terlemezsiniz, yemin ediyorum. İstanbul, Bursa yanıyor cayır cayır. Fenerbahçe bu gidişle Ali, Ali Koç olduğu sürece şampiyon olamaz. Takım takım değil ki, evlere şenlik. Öyle takım mı olur? Takımda futbolculara para vermeyeceksin. Para verdiğin adam şımarır, oynamaz. Ne kadar çöp varsa çöpleri toplamışlar. Futbolcu da getirmişler. Adamların kendine ayırı yok. Sana futbol mu oynayacaklar? Evet. Öyle kötü şeyler düşünmüyorlar. Böyle düşünceleri yok. Bizim burada ee, hiç kimse kusuruma bakmasın, beni yanlış anlamasın. Futbol takımı tutar gibi parti tutulduğu sürece Şarköy'de doğru düzgün hizmet gelmez. Şarköy hizmet istiyorsa şayet çalışana, iş yapacak olan adamı getirmeleri lazım ki Şarköy kalkınsın, biraz ileriyi görsünler. Aynı ama aynı tas. beş senedir Şarköy'de bir arpa boyu yol gidilmedi. Yani hiçbir şey demiyorum. Sadece şu plajı mahvettiler. Taşlı tarla. İnsan burayı bir temizler ya. Bir temizler. Deniz burada yirmi metre yakın. Artık taş çakıl doldu. Ben burada denize girmiyorum. Ya S S K sahiline gidiyorum ya da doğalgaz tanklarının olduğu yere gidiyorum. Orada denize giriyorum. Yani o kadar uzak mesafe gidiyorum bisikletle. Orada denize giriyorum. Burada denize girmek ne mümkün ya? Her taraf taş.
Aleykümselam. Gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle şurada birazcık bir tık durabilirsem. Durdum. Şu plajımız bizim her sene aynı şey yapılıyor. E, denizin içi de artık yirmi otuz metre kadar taş doldu. Temizleme kesinlikle yok. Sadece şuradan şuradan her sene kum alınıyor. Alınan kum burada denize serpiliyor.
Bir kafadasın ya. Hasan elli dokuz, pardon, Şarköy elli dokuz, pardon.
Aynı, aynı kafa. Yok, yetmiş beş.
Sivas elli sekiz de olabilir.
Olabilir.
Bu da Ekrem Bey otuz dört, Bakırköy.
İki tan iki tangacı bu araya geldiniz, hayırdır? İki tangacı.
Partner arıyoruz, dans edeceğiz de partner yok partner.
E ben varım, yüz kiloluk Hasan.
Sen de mi edeceksin?
Ayıp ediyorsun. Çok güzel dans yaparım ben.
Hadi, hadi bakalım. Sen de şey yaparız be Roman. Şarköy karşılaması oynarız seninle.
<laughs> Olacağız da onu da beceremiyoruz ki.
Lapseki köprüsü yaparız.
<laughs> Olur bak, lapsaki kimse.
Fışkır karıştı.
Hava nasıl burada, mükemmel. İstanbul nasıl yanıyor değil mi?
Ama şu an zaten havaya aşık oldum, çıktım.
Evet, ben de öyle bak.
Bir aldım serinliği.
Buraya çıktım. Mükemmel esiyor. Püfür püfür.
Çıkın çıkın dolaşın arkadaşlar. Herkese buradan selam.
Aynen öyle. Evet, aleykümselam.
Tüm takipçilerine selamlar. Gelin Şarköy'e dolaşın, gezin.
Onlar da sana selam söylüyor Bülent.
Hayat burada.
Hayat burada diyorsun.
Şarköy elli dokuz.
Sağ ol paşam. Hadi görüşürüz. Benim saz arkadaşlarım tesadüf denk geldi. Bisiklet grubumuzdan Bülent arkadaşımız. Tango hoca, hocası kendisi. Profesyonel tango dersleri veriyor. İstanbul'da zaman zaman öyle etkinliklere katılıyor. Evet. Ben siyaset sevmem. Fakat yemin ediyorum size şu plajı görünce var ya öyle bir derleniyorum ki arkadaş. İnsan, burası bizim prestij plajımız, prestij. Yurt dışından olsun, Türkiye'den olsun, nereden gelirse gelsin insanlar ilk önce bizim şu görmüş olduğumuz plajı görüyor. E burada hizmet olmaz zaman başka yerlere bakmasına gerek yok ki. Her sene aynı terane. Yani taşı çakılı kumla örtmek hizmet anlayışı. Ama taşı temizlemek öyle bir anlayış yok. Temizle taşı çakılı, kum sermene gerek de kalmaz. Ha serersen istisna. Şöyle bir limana kadar bir gidelim. Vaziyet ne alemde görelim.
Şöyle bir limana kadar gidelim, dönelim. Biraz V S'e gireyim, oturayım ben de. Bir çay içeyim. Öyle gideyim eve. Şu gece pazarının olduğu yerleri falan bir görelim. Bakın millet çıkıp çıkıp yürüyüşlerini yapıyor. Yani Şarköy hepten boş, boş değil yani. Birçok insan akşamları yürüyüşlerini yapıyor gördüğünüz gibi. Kafeler, mekanlar, birçok yer dolu. Zaten yazın daha da dolup taşıyor. İnsanlar oturmak için yer bulamıyor. Hatta biz bile V S'e gittiğimiz zamanlar akşamları oturmak için yer e, arıyoruz. Yok, dolu, her taraf dolu. Şarköy'e birçok iş gelecek. Buyurun gelin kardeşim, Şarköy İstanbul'a yakın. E, fiyat olarak da yemin ediyorum İstanbul ve Bursa'nın e, çarşı pazarının fiyatlarını gördükten sonra ben Şarköy pahalı diyordum, vazgeçtim artık. Şarköy pahalı demeyeceğim. Şarköy e, mesela burada bir top dondurmaya biz otuz lira pahalı gözüne bakıyorduk ama İstanbul'da, Bursa'da bir top dondurma elli altmış lira, yetmiş lira, seksen lira olduğunu görünce e, otuz liraya artık pahalı demiyorum. Vazgeçtim. Evet, gece pazarının olduğu yerdeyiz. Gördüğünüz gibi burada birçok birçok dükkan açılmış. Yani burada kapalı dükkan yok dese gelse yeri var. Ee, gördüğünüz gibi ışıl ışıl birçok dükkan açılmış. Burada da sosyal tesisler full çakıyor. Taylan, kıracaksın yavaş. <laughs>
Arabanı yolda kaldır.
Mısır sezonu açıldı bakın, közde mısır bile var. Midyeciler çıktı. Midye var, midye dolma. Yürüyüş yapanlar var. Geziyor millet.
Evet arkadaşlar, Reels'te canlı yayını bitireceğim. Ee, yine fırsat buldukça ara ara canlı yayınlar yaparız. Ne zaman canlı yapacağımızı ben de bilmiyorum. Bazen çok yoruluyorum. Fırsat olmuyor. Zaten çalışmaya da başladığımı söyledim. Ee, sabah erken saatlerde kalkıp video çekeceğiz herhalde. Ya da altıdan sonra çekeceğiz sizler için. YouTube kanalımız boş kalmaması için yine sizler için videolar çekip paylaşacağız.
Kişiyle tutuyormuş herhalde.
Evet, canlı yayınımızı bitirelim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.